Nerede? Şu şeyin arkasında mı İlkay? Dostum sen arkaya şey yap. Aa orada. İlkay araya giriyor. Onu kaldır, kaldır oradan, kaldır kaldır. Araya giriyor.
Yok abi.
Ha bak orada. Zehirli yılan ha. Harbiden zehirli yılan.
Oğlum ne çıktı ya?
Kocaman. Gel buraya otur bakayım.
Gel otur, gel otur.
Ya yazma, vücudunu gördüm sen oraya gidersin.
Harbi zehirli yılan ha. Görüyor musun?
Onlar yapma.
Nereye götüreceğim?
Bizim işimiz bu abi. İhbar edeceksiniz, biz alacağız.
Abi çok mu
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Var mı iki daha bunlardan böyle?
Valla baksana ya hayvana ya. Mübarek hayvan ya.
Bunlar benim sevdiğim hayvanlar. Bunu doğaya salıvereceğiz abi biz.
Abi buraya
Aşağı bahçeye salmayın da.
<laughs> Nereye salarsın?